Merhaba, hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Yine en başta abonelikler, beğeniler ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarda benimle paylaştığınız şeyler için de çok teşekkür ediyorum. Hepsini dikkatle okuyorum ve cevap vermeye çalışıyorum. Sizden gelen fikirleri, yaşantılarınızla ilgili anlattıklarınızdan yola çıkarak, onları değerlendirerek de bu açılımları yapmaya çalışıyorum açıkçası. Umarım bir faydası oluyordur. Bütün açılımlarımda ben hep iyilikleri ve güzellikleri dilemeye çalışıyorum açıkçası. Hep söylüyorum ya, hayatınıza çıkan bütün engelleri umarım kolayca ve hafifçe hayatınızdan bir kuş tüyü gibi gönderebilirsiniz. Geçip gitsin. Hep bunu diliyorum, hep bunu istiyorum. Zaman zaman hepimiz çok zor dönemlerden geçiyoruz. O zaman bizimle aynı duyguları paylaştığını düşündüğümüz, fark ettiğimiz, hissettiğimiz insanlarla bazı paylaşımlar yapmak bize iyi gelebiliyor. Emin olun, hepimiz bu duyguları yaşıyoruz. Yani bu tarota bakanlar da aynı duyguları yaşayıp bunlardan bir şekilde şifalanmak için burada bulunan kişiler de olabilir aramızda. Herkes için hayatta kendisi için en hayırlı olanın olmasını diliyorum ben her zaman. Bazı konularda biz çok ısrarcıyız. Bir şeyler çok olsun istiyoruz. Ama diyorum ki evet, bazen ısrar etmek gerekir. Gitmek gerekir peşinden. Bazen geri çekilmek gerekir. Korumak adına ya da bir şeylerin nasıl olacağını görmek adına. Bazen de sadece durmak gerekir hayatta. Biz de lütfen zaman zaman bunları deneyerek hayatımızda bir şeyleri olumlu gitmesi için çaba sarf edelim. Evet, başlayalım o zaman. Bugün şu soruyu sormak istedim ben. Aklımızdaki, kalbimizdeki kişiler için bana hissettiği en yüksek duygu ne? Beni izliyor mu ve nasıl görüyor? Bununla ilgili ilk önce bana hissettiği en yüksek duygu ne sorusuyla başlayalım. Evrenden ve sistemden en doğru ve en net bilgileri almayı niyet ediyorum. Zamansız zamanlı bir açılım olsun. Kim ne zaman izlerse, dinlerse o zaman için onunla uyumlansın ve şifalansın inşallah. Bir ışık tutsun diyerek başlayalım. Evet.
Bana hissettiği en yüksek duygu ne? Evet. <clears throat> Şunlardan bir dizmeye başlayalım. Şuraya bir kart daha seçmek istiyorum. Evet.
Ve son olarak, evet. Evet, şu kartları neyse şöyle alalım üstüne ve okuyalım. Evet, hepsi görünüyordur herhalde kartların. Şimdi ilk sorumuz. Bana hissettiğin en yüksek duygu nedir? Buradan başlayalım. Sizinle ilgili en yüksek şu anda duygu, hissettiği duygu açıkçası sizin hangi durumda, hangi noktada olduğunuzu bilmek. Bunun merakı, en yüksek duygusu bu. Bir tarafı çok olumsuz düşüncelere girmiş, bir tarafı hala bir umut var mı acaba diye soruyor. Bir kere sizin çok fazla potansiyeliniz olduğunu düşünüyor. Yani diyor ki onun hayatında çok fazla potansiyel var. Çevre bakımından olabilir, kendi özellikleri açısından o çok başarılı, girişken, sosyal bir insan. Etrafında bir sürü insan kalabalığı var, albenisi var, dikkat çekiyor, dikkat çeken birisi. Yüksek enerjilerde olan birisi. Yani etrafına yaydığı enerji pozitif bir enerji ve herkesin bir şekilde ilgisini çekme potansiyeli var. O yüzden acaba bir şekilde bir başka tarafa kaymış olabilir mi? Veya bu potansiyelleri değerlendiriyor olabilir mi diye aklından şu anda bunu düşünüyor ve bununla ilgili de sizi bir şekilde ulaşabildiği kadar aslında karşıdan gözlemlemeye başlamış. Şu son durumunuzla ilgili, yani son anlardaki durumlarla ilgili bunu takip etmek isteği gelmiş içine açıkçası. Merak ediyor siz ne durumdasınız?
Kendisiyle ilgili yani kendisini çektiği, sizden uzak kaldığı süre içerisinde bir takım sizinle ilgili kafasında fikirleri yerine oturtmuş. Neyi neden yaptığınızı, neyi neden istediğinizi, vaktinde neyi neden söylediğinizi ya da ona karşı olan tavırlarınızı, bunların hepsinin sebeplerini artık zaten anlamış, bunları özümsemiş ve bununla ilgili de ne yapabilirim acaba ben? <clears throat> Bunların bir telafisi var mıdır, var mıdır diye de düşünmeye başlamış. Ama bakın burada ilk çektiğim kart benim kararsızlıktı. Ne konuda kararsız diye sormak istedim bir nebze. Yani bu kararsızlığın sebebi ne daha doğrusu? Çünkü burada bir yol ayrımı görünüyor. Kırık kalp geldi. Yani ben onun kalbini çok kırdım. Bu kalp kırıklığı yüzünden acaba o başka bir seçim yapmak istiyor mu? Şu an hangi durumda, hangi boyutta? Ben gitsem onun kalbini onarır mıyım? Ya da aslında artık hiçbir umut yok mu benim için? Başka bir yöne mi gitmeliyim? Bakın 8 numaralı ve 9 numaralı kart. Birbirinin peş peşe gelen kartlar. Yine burada 9 sayıları dikkatimi çekiyor. 9, 9, 19. Yine 9'lu sayılarımız biraz ağırlıklı burada. Yani dikkat çekecek şekilde çıktı. Aslında genel olarak sizin ikinizin birlikteliğinin başlangıcının işte bu kırılma noktasına gelmesinin şimdiki durumların hepsinde bir şekilde ilahi bir sebep olduğunu da düşünmeye başlamış açıkçası. Yani belki kendisinde yaşadığı, deneyimlediği, sizin olmadığınız zamanki durumlar da ona bunu hissettirmiş, bunu ona bir şekilde düşündürmüş olabilir. Çünkü hızlı hareket edememiş, eli kolu bağlanmış, rutinlerini yapamamış, normal kendi hayatındaki alışkanlıklarını sürekli yaşadığı tarzı ve şekli hayatında uygulayamamış. İşler ters gitmeye başlamış.
Normalde diyorum ya, bir rutin olarak yaptığı pek çok şeyi yapamaz hale gelmiş. Bir şekilde sistem önüne sürekli bir takım engeller, zorluklar, bir takım kayıplar yaşatmış. Ve bununla ilgili de kafasında düşünceler oluşmaya başlamış. Yani bunun bir sebebi olmalı. Bu kadar mı eş zaman, denk zaman olur? O gittikten sonra her şey çok daha olumsuz, çok daha kötüye gitti. Hayatımda ben artık bir denge kuramaz hale geldim. Ama bu dengeyi yeniden oluşturmam gerekiyor. Bu dengeyi yeniden oluşturup bir şekilde ona ulaşmam gerekiyor. Bakın çok fazla sizinle konuşma isteği var. Bir şeyleri böyle ağız dolusu sanki saatlerce, günlerce sizinle konuşmak istiyor. Çünkü zaten sizinle çok iyi konuştuğunu, çok bir noktada birleştiğinizi, zihinsel olarak, kalpsel olarak aslında iyi bir iletişiminiz olduğunun farkına varmış bu süreçte. Ve konuşamamak, size ulaşamamak, sizinle bunları paylaşamamak, belki sizin söyledikleriniz onun için vaktinde bir şeyler vardı. Belki onlarla ilgili bir takım sıkıntılar yaşadı. Ama illaki size bir şekilde ulaşıp olan biteni anlatma isteği var. Böyle bir istek görünüyor ve sizi kolluyor açıkçası. Bir fırsat kolluyor yani. İzliyor sizi ama anlamlandıramıyor bir türlü. Hangi noktada olduğunuzu çok iyi göremiyor bu gözlemlerinde. Çünkü kapatmışsınız kendinizi. Evet, sizi izliyor mu? İzliyor. Sizi görüyor mu? Görmeye çalışıyor. Gördüğü kadarıyla da tam olarak ne noktada olduğunuzu açıkçası anlayamıyor. 3 tane as kartı geldi. Kupa ası, değnek ası ve tılsım ası. Şöyle açılımın ortasında bir üçgen şeklinde oturdu. Bu üç asın arasında bir tane asılan adam var. Yani artık bu durumdan çıkıp, bu durağan, sabit durumdan çıkıp şuradaki koala enerjisinden, daha doğrusu bu ağır, durağan, yavaş, asılmış kalmış enerjiden çıkıp kesinlikle size ulaşmak istiyor. Bakın 3 as tam açılımın ortası ve kuşatmışlar asılan adamı. Yani bu durumu kesinlikle değiştirmek istiyor.
Araba kartı çıktı. Araba kartı evet bir yönelmedir, bir yöne yönelmedir ama aynı zamanda bazen bir ikilem yaratır. Yani gitsem mi, bu yöne mi gitsem, bu yöne mi gitsem? Ama size doğrudan bir geliş var çünkü onun altında kupa onlusu var. Onun altında ok kartı var. Altında da üzüntü var. Şöyle bir sıra olarak alıyoruz biliyorsunuz. Bu durumdan artık rahatsız. Bu sizin yokluğunuz, size ulaşamamak, uzun zaman araya belki de girmiş olması onu rahatsız ediyor ve özlem duyuyor. Çok özlem duyuyor. O yüzden de yönünü aslında size çevirmiş durumda. Değnek asıyla zaten karttan da göründüğü gibi sıcak sıcak, çok böyle coşkulu bir geliş. İki tane hüzün, üzüntü kartı çıktı. Biri hüzün, biri üzüntü. Ben ikisini bir arada gördüğüm için belki de bir acı, yani içinde bir acı hissetmeye başladığını düşünüyorum. Çünkü bu duygular çok ağırlaşmış üzerinde. Kendi hayatını da, size karşı olan duygularını da hiçbir şeyi kontrol altına alamadığı bir noktaya gelmiş. Sürekli maske değiştiriyor. Kendisini bir öyle gösteriyor, bir böyle gösteriyor. Birilerine farklı gösteriyor, birilerine farklı anlatıyor belki. Ama kendi içine geldiği zaman kendi içinde çok ciddi bir yalnızlık, bazen bir umut, mutluluk umudu ama yine de kafasını kemiren bir takım şeyler var. Diyorum ya, sizi gözlemliyor ama tam olarak ne noktada olduğunuzu çözemiyor. O çok dikkat çeken, çok vasıfları olan, özellikleri olan, sosyal bir insan, güzel, çekici, gerçekten dikkat çeken ve potansiyeli olan birisi. Ve onunla ilgili ben bilgi alamıyorum, ona ulaşamıyorum. Tam olarak şu anda bu noktada en yüksek duygusu da özlem, sizin yokluğunuzun aşırı derecede ona şu anda üzüntü vermesi ve bir an önce sizinle mutlulukla kupa onlusu geldi. Sizinle mutlu zamanlara gelebilmek.
Dediğim gibi bu hareketsiz zamandan bir şekilde çıkacak. Çıkmaya niyet etmiş kesin. Bu noktada ben kararlıyım diyor. Ama bunu nasıl yapacağını bilemediği için burada bir kurnazlık kartı, bir de maalesef ki kılıç yedilisi çıktı. Yani bunu böyle dosdoğru yollarla hani bu duygularını size aktarmak, söylemek koşuluyla pek yapabilme cesareti yok açıkçası. Yok. Hani ben elime bir demet çiçek alayım, gideyim. Yok. Sizin tavrınızdan dolayı ve onun da egosundan dolayı diyeyim. Çünkü burada bir ego var neticede. Bu ego tutmuş onu zaten bu zamana kadar. Kendisini de bu çıkmaza, bu labirente sokmasının sebebi tamamen kendi egosu. Ama bir tamamlanma çok istiyor. Aranızda yeniden bir birleşme olsun, bir tamamlanma olsun. Ben ona bir şeyler sunayım, ona gideyim çok istiyor. Ama bunu yapmak için kendisine böyle bir cesareti, kendine olan bir özgüveni olmadığı için açıkçası bunu nasıl yaparım, hangi yollarla yaparım diye düşüncelere başlamış. Bazen delice böyle birden bir atak yapayım var. Bazen de acaba hayatında başka birisi var mı? Bensizken böyle bir şey yapmış mıdır diye kafasında bazı düşünceler var. Ben onun kalbini çok kırdım. Artık bunun geri dönüşü olmayabilir. Bakın burada kılıç üçlüsü ve kırık kalp geldi. Hem sizi çok kırdığınızı düşünüyor, hem de bir başkasının hayatında olup olamayacağını düşünüyor. Ve öyle bir aslında tavır almış, öyle bir hal almış ki sanki sizin hayatınıza bir başkasının girdiğini bilirse veya böyle bir şey gerçekten olursa ona ihanet ettiğinizi düşünecek kadar aslında hani ben hiçbir yere gitmedim ki, ben sadece durdum, asılı kaldım burada. Evet, pek çok şeyi özümsemekte, anlamakta ben zorluk çektim veya <clears throat> verdiğim kararlardan pişman oldum. Çünkü ben doğru kararlar almamışım, doğru hamleler yapmamışım. Sana ben bu şekilde yükselirken, sana ben restimi çekerken veya seninle olan birlikteliğimde seni hırpalarken sana yaşattığım bencillikler, bu hoyratlıklar seni kırarken ben iyiydim ama şimdi değilim. Çünkü ben seni kaybettikten sonra fark ettim ki ben yanlış yapmışım.
Yanlış yapmışım ama seni de biliyorum. Senin potansiyelini de biliyorum. Zaten sen beni son noktaya gelene kadar benden vazgeçmemiştin. Aslında bu durumu ısrarla sana yaşattıran bendim. Şimdi benim sana tabii ki böyle çok masumca, çok böyle normal bir yolda gelme zamanım da geçti. O yüzden ben ne yapsam etsem de acaba bir şekilde ona ulaşsam dediği bir noktaya gelmiş. Bir formül arıyor. Çünkü size karşı çok yüksek derecede bir pişmanlık duyuyor. Özür dili hissi var içinde, bir affedilme hissi var. Çok fazla yokluğunuzu hissediyor. Gelmesi gerektiğini, artık hareket etmesi gerektiğini, mutlaka bunu uygulaması gerektiğini düşünüyor. Hayatında sizden sonraki kayıplarla ilgili telafi etmesi için sizden alacağı manevi güce çok ihtiyacı var. Siz ona güç veriyormuşsunuz. Dedim ya en başta da, sizinle konuşmak, sizinle paylaşmak, belki ona söyleyeceğiniz fikirler veya vaktinde belki bazı konularda yaptığınız uyarılar, bunların hiçbirisini dinlemediği için şu anda geldiği noktada çok sıkıntıda hissediyor kendisini ve sizinle de bunları konuşmak istiyor. Bu şuradaki kartın anlamı da çok yüksek bu noktada. Bu dünyaların arasında kartı yaşadığınız bir ilişkide keşfetmeniz gereken şey neydi? Nedir? Bir şeyler yolunda gitmiyorsa nedenini keşfetmek ya da orada kalıp kalmamak gerektiğine karar vermek. <clears throat> Bu kart da aslında ana teması merak. Yani merakla ben bu ilişkinin içerisinde yaşadığım şey neydi? Eğer olumsuz şeyler varsa bunlar nedendi? Ben bunları olumlu hale getirebilir miyim? Nasıl getiririm? Bu ilişkiyi, içinde bulunan ilişki dünyasını, ilişkiyi ben nasıl iyileştirebilirim?
Bunu iyileştirmem için ne öğrenmem gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor? Bu yaşadığım durumun sebebi neydi? Benim buradan ne çıkartmam gerekiyor? Aslında çok derin anlamları olan bir kart. Yine söylüyorum. Sizinle ilgili en yüksek duygusu merak ve yeniden bir şeyleri düzeltme arzusu. Sizi izlemeye çalışıyor ama görüş kapalı, sizin tarafınızdan kapatılmış olduğu için çok kısıtlı bir şeyleri algılamaya çalışıyor. Evet, ne yaptığınızı da çok merak ediyor ama size bir şekilde ulaştığında sizinle olan durumunun ne olacağını da çok düşünüp çok merak ediyor. Şu an kafasını tamamen buna yormuş durumda ve bunun için de yine göstermek istiyorum. 3 asın, asılan adamın 3 tarafını kaplaması bana çok anlamlı geldi bu açılımda. Bakın üstünde tılsım ası, bir tarafında değnek ası, diğer tarafında kupa ası. 3 hareket enerjisinin ortasına sıkışmış bir asılmış adam. Artık hiçbir şekilde zamanın yok. Çıkmalısın buradan. Artık bunun bitmesi gerekiyor. Bu durumun artık sonlanması gerekiyor. Harekete geç. Sistem ona harekete geç. Bu noktaya getirmiş açıkçası. Evet, şimdi birkaç tane şöyle kart seçelim. Bakalım. Şu önümüzdeki günlerde, önümüzdeki süreçte, en yakın zamanda ne olabilirmiş? Geçmişi çok fazla düşünüyor. Aslında anda geçmişi yaşıyor sürekli. Bizimkisi bir aşk hikayesi. <laughs> Love story. Aşkın yeniden filizlenmesini istiyor. Ve bunu istiyor. Düşlediği şeyler bunlar. Geçmişteki yaşanılanlar, bu hikayenin, bu aşk hikayesinin henüz bitmediği, bitmemesi gerektiği ve sizinle yaşadığı bu anlar ve bunları yeniden yaşamak, yaşatmak arzusu.
Evet. Sanıyorum cevaplarımızı aldık. Şu üç as, şu aslan adamın etrafını sarması bana çok anlamlı geldi bu açılımda. Ve şu dünyaların arasında, yani keşif, merak duygusuyla beraber keşfetmek ama kendine ait bir şey değil. Bakın, bu ilişkiyi keşfetmek. Bu ilişkide ne oldu, ne bitti, neden oldu, ne olabiliri keşfetmek. En azından artık yüreğine, aklına, fikrine bu düşmüş. Bunu yapmak istiyor. Kırdığı kalbi onarmak istiyor. Bir yol ayrımı ama bu yolun size gelmesini, size çıkmasını istiyor. Başka bir alternatif kesinlikle istemiyor. İçinde acı var ama mutlu olmak istiyor sizinle. Bu acıya bir son vermek istiyor. Bu labirentten artık çıkmak istiyor. Bunu yapmak için de bir şekilde size doğru şekilde ulaşmak istiyor. Ama bunu da nasıl yapacağını şu anda bilmiyor. Hayırlara vesile olsun diyorum. Olumlu olanları alalım, olumsuzları evrene iade edelim. İnşallah herkesin her şeyi gönlüne göre olsun. Sevgilerimi gönderiyorum. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.